Başladı. Kuzişko. Büyük ihtimal birazdan birileri gelirler. Bakalım kaç kişi gelecek bugünkü canlı yayınımızda. Yola çıkalım.
Bence çok kişi geleceğini tahmin etmiyorum.
Ben de hiç tahmin etmiyorum zaten. Zaten hani bizim genelde canlı yayınlarımıza e, bütün abonelerimiz, takipçilerimiz değil de bizim canlı yayınlarımızı genelde sonradan, daha doğrusu canlı yayında değil de normal videolarımızı sonradan izliyorlar babacığım.
Hı hı.
Yani canlı yayını kaçırıyorlar. Çünkü herkesin e, saati tutmuyor. Mesela kimisi şu anda yemek yiyor. Kimisi şu anda mesela maç izliyor veya dışarıda dolaşıyor. Bugün pazar, e, dolaştıkları için de yayını kaçırıyor olabilirler.
İş, işleri var, işleri var aynen. Aynen ya.
Ama genelde
Zaten çok kişi yayın izlemiyor.
ne yapıyor? Canlı yayın izlemiyor, sonradan mı izliyorlar?
Aynen.
Ama bizim mesela videolarımız videolarımız da meşhur.
Aynen, çok tutuyor videolar.
Araba araba fiyatları videosu mesela.
Ar araba fiyatları böyle. Ee,
Evet. Mesela şu anda yazanlar var. Onları oku bakalım ne yazmışlar. En başta Tufan yazmış. Oku onu. Selam kardeşim yazmış. Aleyküm selam. Selamun aleyküm yazmışlar Megatron.
Aleykümselam.
Ee, aleyküm selam kardeşim.
Aleykümselam.
Herkese selamlar.
Aleykümselam.
Ee, doktor.
Merhabalar.
Doktor. Araba kullanıyorum. Tam da okuyamıyorum. Doktor e, Huxtable selam yazmış. Merhaba. Hepinize merhaba. Ee, bugün Kuzey ile birlikte pazar günü ve Kuzey ile birlikte bir gezi yapmaya karar verdik. Dolaşıyoruz. Uzun zamandan beri de video atamıyorum. Çünkü e, gerçekten zamanım yok. E, zaman olmadığı için de video çekmek ve montajını yapmak uzun sürüyor.
Aynen, çok uzun süre.
Uzun sürdüğü için de video atmakta zorlanıyorum. Ama mesela şöyle bir canlı yayın yaptık ve canlı yayında hani sorularınız varsa sorularınıza da e, elimden geldiği kadar cevap vermek isterim. Şu an araba kullanıyorum ama birazdan araba kullanmayı da dur. Ondan sonra arabayı durdururuz bir yerde. O zaman canlı yayına devam ederiz. Bak mesela yazmışlar. Selam KUZİGO kardeş, nasılsın yazmışlar. Teşekkür ederiz.
İyisin.
İyiyiz. İsim olarak kimdi görelim. Barış Dil yazmış. Teşekkür ederiz. İyiyiz. Dolaşmaya çıktık. Bir pazar günümüz var. Ondan sonra pazar gününde de ödevlerimizi erkenden bitirdik. Dolaşmaya çıktık. Biraz dolaşıyoruz. Malum zamanımız olmadığı için video çekmekte problem oluyor. Hatta bugün video çekmeye gidecektik ama ufak bir problemle karşılaştık. <laughs> Arabamız bozuldu yolda. Diğer küçük arabamız. Ondan sonra video çekmeye geç kaldığımız için de gitmedik. Ama ben yarın tekrardan gideceğim. Mercedes'in e, sıfır araçlarını sattığı bir, daha doğrusu Mercedes'in müzesi var.
Müzesi.
Müzesinin altında sıfır araçlar da satılıyor. Orada gideceğim. Yeni çıkan elektrikli Mercedes'lerin hepsi, mesela yeni A serisi çıktı. O ve diğer modellerin hepsinin videosunu çekmeyi düşünüyorum. İşte onu da yarın gideceğim. Herhalde büyük ihtimal hafta içine yetiştiririm videoyu.
Ee, evet arkadaşlar, sizler nasılsınız? Var mı sorularınız Almanya ile ilgili? Geçen gün Instagram'da bir video, daha doğrusu bir resim paylaştım. Ee, paylaştığım resimden sonra bayağı bir yorum geldi. Bayağı bir e, D M'den yazdınız bana. Yazdığınız yorumların hepsinde arkadaşlar dediğim, yani çoğuna zaten cevap verdim. Hepinize aynı şeyi söylüyorum. Almanya'ya gelebilmeniz için tek yapmanız gereken şey e, Almanya'da gerekli şartları yerine getirmeniz. Bu da şartlar nedir? Mesela üniversite mezunu olmanız gerekir. Elinizde diplomanız olması gerekir. Veya mesleki eğitim belgeniz olması gerekir ve bunu denkliğe e, denklik yaptırmanız gerekir. Yani bunları yaptıramazsanız gelemezsiniz Almanya'ya. Bunu da önceden söylemiş olayım. Daha önceden Instagram'dan yazan takipçimiz varsa eğer şu anda sorusunun cevabını almıştır umarım. Camına taş değmesin demişler. Teşekkür ederim. Barış Dil yazmış. Sizin orada güneş var. Burada İsviçre, Lugano'da yağmur yağıyor. Ne güzel. Güneşte geziyorsunuz. Evet. Güneşte geziyoruz. Dışarısı şu anda on yedi nokta beş, yani on yedi buçuk derece. Ee, hava güzel. Çok da çok da soğuk değil, çok da sıcak değil. Üstümüzde gömlek var, tişört var. Öyle dolaşıyoruz. Yani güzel bir hava var Almanya'da. Bundan iki gün öncesinde de böyle güzeldi ama bir böyle bir dün yağmurlu soğuk yaptı.
Yağmur.
Ama bugün yine güzel. Selam kardeş, iyi muhabbetler, ee, iyi, iyi muhabbetler diliyorum. İyi pazarlar, iyi gezmeler demiş. Teşekkür ederim Şahin abi, Hüseyin abi, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bir, birkaç tane böyle yorum var. Kaçırdım galiba. İleride böyle bir park yeri var. O park yerinde duracağım. İnşallah elimden geldiği kadar okuyacağım. Veya şöyle istiyorsanız size yol göstereyim. Yol gösterirken de yorumları elimden geldiği kadar okumaya çalışayım. Nasıl isterseniz, yani bizi görmek istiyorsanız bizi çevirelim. Ama hayır biz yolları görmek istiyoruz derseniz yolları da gösterebiliriz. Almanya ile ilgili sorularınız varsa sorularınızı da alabiliriz. Almanya'nın güzel bir havası. İnşallah görüntü de güzeldir sizler için. Elimizden geldiği kadar da görüntünün güzel olmasına çalışıyoruz. Eğer görüntüde takıltı, takılma varsa söyleyin arkadaşlar, onu da düzeltelim. Kuzey, anlat bakalım sen ne yapıyorsun? Şöyle kamerayı çevirelim sana.
Eş, işte. Oturuyoruz.
Oturuyoruz. Peki dersler nasıl Kuzey, anlat.
Güzel güzel ya, güzel güzel.
Dersler güzel değil mi?
Güzel.
Okula başladın artık.
<laughs> Birinci sınıf.
Evet arkadaşlar, ben Almanya'ya geleli on sene oldu. on seneden beri Almanya'da yaşıyorum. Almanya'ya gelmek çok zor değil. Ee, birincisi Almanya'ya gelmeyi istemeniz gerekiyor. Hani Almanya'ya gelmeni, gelmeyi isterseniz gelemezsiniz diye bir şey yok. Gelmeyi istemeniz lazım. Almanya'ya gelmeyi istiyorsanız gelirsiniz. Meslekle gelirsiniz. Diplomayla gelirsiniz. Ondan sonra evlenip gelirsiniz veya kaçak gelirsiniz. Yani bir sürü seçenek var. Sadece seçenekleri sizin doğru seçeneği bulmanız önemli.
Megatron yazmış. Abi biz Türkiye'de yaşamıyoruz. Her şey çok pahalı. Ne olacak bu hayat, hayat yazmış galiba. Halya hayat. Ee, kardeşim doğru söylüyorsun. Evet, hayat pahalı. Türkiye'de çoğu şey pahalı. Belki e, Türkiye'de alım gücü de çok düşük. Ama hani burada da eğer ki yaşam kolay dersek insanları kandırıyoruz. Hani burada da yaşam öyle çok da güzel, öyle çok da böyle göründüğü gibi, daha doğrusu videolarda gözüktüğü gibi işte araba fiyatları ucuz, işte market fiyatları ucuz. Hani e, aslında öyle de değil. Yani burada da yaşam sıkıntıları var. Her gelen çok güzel bir yaşantısı olmuyor. E, o yüzden hani e, tamam anlıyorum sizi. Türkiye'de yaşayanların birazcık daha buraya göre çok daha zor. Ama hani burada da ilk geldiğinizde çok güzel bir hayat beklemiyor sizi. Ondan sonra zamanla Almanya'ya geldiğinizde zamanla e, alışıyorsunuz. Ondan sonra düzene giriyor. Zaten bu aş- alışma süresi de aşağı yukarı iki üç sene buluyor. Yani iki üç sene sonra alışabiliyorsunuz ancak. Bir bakalım yorum var mı? E, kaçak önerme başa bela yazmış. Ablam e, aslında kaçak önermiyorum ben. Ben bana yazan herkese Instagram'dan yazıyorlar. Bana yazan herkese söylüyorum. Yani buraya kaçak gelme ihtimali olabilir belki ama burada kaçak geldiği zaman çok büyük zorluklarla karşılaşıyor. O yüzden hani kaçak gelmek çok da önerilecek bir şey değil. Doğru söylüyorsun. Ee, buraya geldikleri zaman problem yaşamak istemiyorlarsa en önemlisi mesleki eğitim diploması veya mesleki bir yerde mesleğiyle ilgili çalışmış, e, tecrübe edinmiş olması gerekiyor ya da evlenip gelerek de bu Almanya serüvenine başlamış olabilir. Tufan, senin ne zaman bitiyor? Ne zaman geliyorsun sen? Tam vize geldi. Ne zaman geleceksin peki takribi? Aşağı yukarı en son seninle konuştuğumuzda yaklaşık ee, işte bütün oradaki ev kapatma falan bekliyordun sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Hani Almanya'ya gelmek isteyenler varsa bakın Instagram'da böyle e, takipçilerimizle birlikte böyle konuştuğumuz takipçilerimiz de var. Hani buraya gelmek isteyen ve e, bütün gerekli evraklarını tamamlamış takipçilerimiz de var. Onunla geldiği zaman da inşallah Tufan da isterse buraya geldiği zaman onunla da video yapacağım. Ee, Almanya'ya nasıl gelmiş, Almanya'ya gelirken nelerle karşılaşmış, Almanya'ya gelirken ne, ne tür belgeler istemişler, e, hangi e, belgeleri istedikleri ve hangi belgelerle veya üniversite diploması mı olması gerekiyor, mesleki eğitim belgesi mi olması gerekiyor. Bunlarla ilgili de güzel bir video yapacağım inşallah. Hani sizler için bilgi verici bir video olur.
Kuzey büyüyor. Her geçen gün büyüyor. Her geçen gün daha da e, akıllı bir çocuk haline geliyor. Birazcık da okulda e, problemlerimiz var ama onları da çözeceğiz inşallah.
Çözeceğiz.
E Kuzeyciğim sen anlat bakalım. Bak Sevil abla sana kalpler, nazarlar yollamış. Nazar boncuğu yollamış.
Selamünaleyküm diyorum. Başka bir şey demiyorum.
İnşallah Tufan. Yani bana yakın değilsin ama yani fark etmez, yakın olmasan da e, seninle böyle şey de yapabiliriz. Görüntülü canlı canlı konuşma da yapabiliriz. Onu kayıtlar, onu videoda olarak paylaşırız veya canlı yayın yaparız seninle. Onu paylaşırız YouTube'da. Almanya'ya geliş süreci, Almanya'ya nasıl geldin ve e, ne tür belgeler istediler. Onunla ilgili de bir video yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar biz e, Ulm tarafına gidiyoruz. Almanya'da Ulm tarafına gidiyoruz. Gittiğimiz yerde de bir araba galerisi var. Eğer isterseniz araba galerisinde dolaşarak da canlı yayına devam edebiliriz. Bütün söyle.
Araba Araba galerisinde belki video çekebiliriz.
Yok, araba galerisinde video çekmeyiz. Bugün video çekmeyelim. Bugün canlı yayın yapıyoruz. Oğlum video çekmek sıkıntı.
Canlı video.
Tufan, aileyle geliyorsun. Herkese vizeyi çıkarttılar. Buradaki şeyini hazırladın mı? Evini, barkını. Her şey hazırlandı mı? Burada zaten hazırdı ama e, hani onlar için bir belge istediler mi? Hani burada ev, bark için e, veya ne bileyim oturma yeri için bir belge istediler mi? Çalıştığınız yer ayarladı bunları sanırım.
Ee, baba yeni bir yorum geldi.
Okuyalım.
Okudum ama bak ismini sö olacağız çekçi yazıyor değil mi?
Evet.
Kuzey çektiniz.
Bak Sevil abla sana aleyküm selam yazmış.
Teşekkür ederim.
Canlı yayında, canlı yayında arabada çekebilirmişiz. Yunus Gaming yazmış. Selamlar. Aleyküm selam Yunus Gaming. Ee, şu anda Almanya Ulm'e doğru gidiyoruz. Yoldayız. Kuzey'le birlikte bir dolaşıp dolaşmamızı, pazar gezmemizi Kuzey'le birlikte canlı yayın halinde sizlere sizlerle birlikte paylaşıyoruz. Ee, elimizden geldiği kadar video çekemiyoruz bu aralar. Ama çektiğimiz videolar da yakın zamanda yeniden kanalda olacak. Yücel abi hoş geldin. Uzun bir aradan sonra herkese selamlar. Allah'a şükür e, hastalığımızı atlattık gibi, tam yüzde yüz olmasa bile bugün çıktım dışarıya. Hayırlı yayınlar Sarper Kuzey yazmış.
Barış değil.
Teşekkür ederiz abi. Ne oldu? Hayırdır? Ben de yaklaşık bir ay, bir buçuk aydan beri YouTube'la fazla ilgilenemiyorum abi. Barış Dil yazmış. KUZİGO Nördlingen'den sana yakınım. Ben bu yaz oraya geldim. Çok güzel bir şehir yazmış. Evet, Ulm güzeldir. Ee, hani güzel yerler, Almanya'nın bir sürü güzel yeri var. Hatta Ulm de güzel. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ulm'de büyük bir tarihi kilise var Kuzey. Oraya gezmeye gidelim mi?
Birlikte mi?
Evet. Sen, ben ve bizi izleyen takipçilerimizle birlikte.
Olur.
Canlı yayında kiliseye gidelim. Ne dersin?
Olur.
Bakın fikir hemen değişti ve canlı yayında sizlere kiliseye doğru gidiyoruz. O kiliseyi de size gösterelim. O Ulm'ün meydanını gösterelim. Canlı yayında oraları size gösterelim. Son zamanlarda koronadan dolayı e, kilise kapalıydı. Belki açıksa içine de gireriz. Ama içeride sanırım e, internet çekmeyebilir. Çünkü o eski tarihi yapının içine internet biraz sıkıntı oluyor. Ben daha önceden girmiştim. Orada WhatsApp'tan bir mesaj gelmişti. Mesaj bana ulaşmamıştı. Yol görmek ister misiniz yolları? Almanya'nın güzel havasını, tertemiz gökyüzünü ve yollarını. Yolu çevirelim istiyorsanız. Bu şekilde pazar gezmesine çıktık. Uzun zamandan beri video atamıyorum arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur. Instagram'da yazıştığım e, arkadaşlarımız da var. Uzun zamandan beri internetle, e-ticaretle uğraşıyorum. E-ticaretle uğraştığım için de YouTube'a video yüklemekte zorlanıyorum. Hatta YouTube'a video yüklemekle ilgili zorlanmayla birlikte video çekmekte de zorlanıyorum. Çünkü zamanım hiç yok. Ee, işte bugün bir böyle bir dolaşmak için kendimize zaman ürettik. Kuzey'le birlikte. İşte o zamanımızda da size dedik ki canlı yayın açalım. Hep birlikte dolaşalım. Şu anda da çıktık. Hep birlikte dolaşıyoruz. Videomuzun on üçüncü dakikasındayız. Ee, ve on bir kişi izliyor videomuzu Kuzey'cim.
Hı, güzel, güzel.
Sen ne diyorsun? Güzel değil mi?
Güzel. Sıkıntı yok.
Ses ve görüntüde sıkıntı var mı arkadaşlar?
Hatta kendimizi çevirelim mi baba?
Kendimize mi çevirelim? Çevirelim.
Şimdi biz
Almanya'da e-ticaret yapıyorsun. Ee, Emrah'tı galiba. Bakayım bir isme. Emrah K. Almanya'da e-ticaret yapıyorsun. O zaman bana Instagram'dan ulaş kardeşim. Takıldığımız yerler varsa paslaşırız. Evet. Yunus Gaming Amazon üzerinden yapıyoruz. Ee, bana istiyorsan Instagram'dan ulaş. Bilgilerim varsa, Amazon'la ilgili bilgilerim varsa Instagram'dan ulaşabilirsin. Veya bilmediğim bir şey varsa Instagram'dan ulaşabilirsin bana. Belki bizim bilmediğimiz şeyler vardır.
Em, Emrah ki ne yazdı? B M W yazdı.
B M W parçaları yazmış. Görmüyor musun şu anda? Bunu indir istiyorsan babam.
Hayır, güneş daha bundan daha aşağı oluyor.
Bir bakalım ne yazmış. B M W parçaları yazmış. Ne yazmış? Evet, Amazon üzerinden B M W parçaları olabilir. Mantıklı. Ama tabii ki bunlar zor şeyler. Yani B M W parçası satmak kolay. Parçayı almak kolay belki. Ama onu Amazon'da satmak ve Amazon'da bir sürü satıcının üzerinde çıkmak çok zor. Ee, Instagram'da KUZİGO Kids olarak bir sayfamız var. Bebek kıyafetleri satıyoruz. O sayfayı da istiyorsanız takip edip görebilirsiniz. O sayfada yaptığımız ürünlerin resimleri var. Şimdilik böyle bir on on beş tane resim paylaştık. Daha da fazla paylaşacağız. Daha da fazla resim çekeceğiz. Ee, elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çok bilgili değiliz. Ee, yeni yeni girdik Amazon'a. Hedeflerimiz var. Hedeflerimiz doğrultusunda da farklı şeyler yapmayı düşünüyoruz. Şimdi bir tünele gireceğiz. Belki telefonda yayında kopma olabilir arkadaşlar. Önünde bir tane Mini Cooper var. Yol şeylerine uyuyor. Yasaklara uyuyor.
Plakayı gösteremiyoruz.
Niye gösteremiyoruz? Gösterdik işte.
E baba plakayı gösterirsek şimdi belki adam da izliyordur.
İzlesin.
Belki adam Türktür.
Kötü bir şey yapmıyoruz ki biz. İzlesin. Bu arada yayında donma var mı arkadaşlar? Donma, takılma var mı yayında? Bakın sol tarafta görüyorsunuz kiliseyi. Ee, çok büyük bir kilise burası. Ondan sonra şimdi oraya doğru gideceğiz.
Ondan sonra da arabayı yıkamaya gidelim mi?
Araba yıkamaya.
Hı hı.
Olur, gideriz.
Hem arabayı da değil, daha yakından kirliliğini gösterir.
Arabayı yaklaşık on günden beri kullanmıyorduk oğlum. Hep küçük arabayı kullanıyorduk. Bugün kısmet bunaymış.
İyi ya, güzel araç ama.
Bakın Hyundai'nin yeni bir e, arabası çıktı. O geliyor ama bizim arkamızdan nereye gidiyor? Bu, bu düz gidiyormuş. Yok, arkamızdan mı geliyor? Gelmiyormuş. Düz gidiyormuş. Abi sana da hayırlı pazarlar. Görüşürüz. Görüşürüz abi. Hepinize hayırlı pazarlar.
Ben bile kiliseyi buradan gördüm.
Bu köprü Kuzeyciğim yeniden yapıldı.
Niye?
Tadilata girdi. Bu köprü eski bir köprüydü.
Yıkılmıştı.
Tamir ettiler, tamir ettiler. Bu hale getirdiler köprüyü. Büyüttüler birazcık daha.
Belki şu yan kil kırılmıştı.
Olabilir.
Orayı bak, orayı tahtalamışlar.
Olabilir. Evet arkadaşlar, şu anda Ulm'ün içindeyiz. Ee, ufak ufak gidiyoruz. Kiliseyi görmek isterseniz yazın. Yani oraya doğru gidiyoruz. Kısmet olursa orayı da gösteririz. Hatta bakın bu sağ tarafta e, şöyle gösterelim. Sağ tarafta Opel'in galerisi var. Opel fiyatlarını merak ediyorsanız Opel fiyatlarını da çekebiliriz. Yani yolumuzun üstünde olan bir şeyi çekelim istiyorsanız size. Yani istediğiniz bir şey varsa.
Bakalım. Okumadığımız yorum var mı bu arada Kuzeyciğim?
Ee, şey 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 yazmış. Neydi? Emrah ki tamam abi Instagram'dan ulaşacağım yazmış.
Tamam, Instagram'dan yazarlar onlar bize.
Emir Delik Delik mi? Değil mi?
Nerede yazıyor?
Her neyse.
Mert Dışkaya sayfa çalındı, çalındı mı abi yazmış.
Yok, çalınmadı.
Hangi sayfa?
Hangi sayfam bu arada? Çalın
Bigo Live admini sayfa çalındı mı abi? Ee, bizim Bigo Life'da sayfamız var mıymış ki?
yoktu.
KUZİGO olarak sayfamız olmaması gerekiyor Bigo Life'da.
Bilmiyorum. Zaten bizim bir life'ımız yok.
Veya var da var da biz unuttuk. Hatırlamıyoruz şu anda.
Belki başka bir Kuzigo'dur.
Tamam, Opel Galerisi'ne B M W de olabilir. Bakın şimdi Opel Galerisi'nin yazısını geç yazdınız. Ee, belki yayın geç geliyor olabilir size. B M W'ye gidelim. B M W daha aktif olabilir. Ne dersiniz?
Aynen. B M W'ye gidelim.
B M W Galerisi'nde canlı yayın yapalım mı Kuzey?
Evet, ben B M W seviyorum bu arada.
Tamam. O zaman B M W Galerisi'ne gidelim. Dönelim buradan.
Kiliseye gidecektik hani.
Mert Dışkaya sayfam çalındı, takipten çık istersen demiş. Tamam, bir bakarım ben. Varsa öyle bir şeyimiz çıkarız takipten. Dönüyoruz. Şeye gideceğiz.
Ee, bu arada Mert Dışkaya abi.
Tamam, döndük, B M W Galerisi'ne gidiyoruz arkadaşlar. B M W Galerisi büyük. Oraya dolaşırız, orada şey yaparız. Var mı başka yorum? Teşekkür ederiz. Size de hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Şimdi döndük. Yani kiliseye doğru gidiyorduk ama e, galeri deyince takipçilerimizin tek sorduğu şey araba fiyatları ve e, Big Life, Big Love. Tamam, tamam, Big Love. Tamam, tamam, tamam. Ben Big Life, Big Life gitti aklım. Neden öyle bir şey oldu bilmiyorum. Ama ben onu takip edeceğim kardeşim, halledeceğim ben o işi. İnşaat teknikeri olarak Almanya'ya nasıl gelebilirim? Kardeşim inşaat teknikeri olarak büyük, büyük bir ihtimal diploman vardır. Diploman yoksa da mesleki eğitim belgen vardır. Ee, bunu denklik yaptırman gerekiyor. Denklik yaptırırsan Almanya'ya gelebilirsin. Hiçbir zorlukla karşılaşmazsın. Yani hiç kafana takma. Almanya'ya gelmek iste yeter ki. Almanya'ya gelmek isteyen herkes Almanya'ya gelebilir arkadaşlar. Sadece istemeniz önemli. İsteyin yeter ki başarırsınız.
Evet, kaçırdığım sorular varsa kusura bakmayın, araba kullanıyorum. O yüzden soruları kaçırıyorum bazen. Kuzey ee, görürse onlar da okur. Tamam kardeşim, ben o senin sayfanı hatta şey de yaptırırım. Sen söylediğini. <coughs> ee, şikayet edip engellerim de. Kardeşim denklik nasıl yapılıyor? Google'a yazıyorsun. Google'a denklik, Almanya için denklik yazıyorsun. Orada çıkan ee, sayfalardan buluyorsun denklik yapan firma. Ee, bunu yapan firmalar var. Almanya'ya gitmek için denklik yapan firmalar var. O firmalarda denklik yaptırıyorsunuz. Onlar da sizin Almanya'ya gelmeniz için bütün gereken işlemleri hepsini hazırlıyor ve ondan sonra da Almanya'ya geliyorsunuz. Yani geç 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 geç. Bu şekilde yapılıyor denklik. Bakalım başka soru var mı? Aleykümselam. Kuzey'e de selamlar. Aleykümselam. Kuzey, sen de selamı aldın mı?
Aleykümselam. Aleykümselam. Baba bak yanında, bak baba yanında bir de i sekiz var.
Bakın pazar varmış arka tarafta. Arka tarafta Almanya'nın Flohmarktları, yani bu Almanya'da sıfır ikinci el satılan malzemelerin olduğu bir pazar varmış. Orayı da biraz sonra galeriden sonra gideriz zaman bulursak. Evet, oturduğunuz yerden canlı canlı Almanya'ya, Ulm'ü size dolaştırıyoruz arkadaşlar.
Gideriz.
Şu anda Ulm'ün içindeyiz.
Bir Ulum'un havasına bakalım.
Aç bakalım hadi canım. Ama çok rüzgar yapabilir ha.
O kadar da rüzgar değilmiş.
Bu kadar da rüzgar değil miymiş?
Baksana.
Teşekkür ederim kardeşim. Hayırlı günler. Melih. Öndeki niye bu kadar frene basıyor ya? Evet arkadaşlar, şu anda B M W galerisine yaklaşık bir dakika kaldı. Bir dakika sonra galerideyiz. Belki bir dakika bile sürmeyecek. Öndekiler biraz yavaş gidiyorlar. Belki bir dakika bile sürmeyecek. Ne dersin Kuzey?
Bilmiyorum.
Evet, B M W galerisine geldik arkadaşlar.
Aa, içeride M dört de var.
Yeşil M dört var, gördün mü? Herhalde olacak.
i sekiz de var.
Burası B M W'nin B M W'nin neredeyse ana bayisi gibi bir şey Kuzeyciğim. Burada ne ararsan var. Mini Cooper var, B M W var. Ondan sonra Audi var.
Ama yeni M dört yok galiba yeni.
Yeni M dört.
Olmayabilir. Bakmak lazım. Bakın arkadaşlar burada bütün arabalar var.
Bunlar galiba yeni.
İsterseniz bu yayını kapatalım. Tekrardan araba galerisi olarak bir yayın açalım. B M W canlı yayın, B M W araba fiyatları diye canlı yayın açalım isterseniz. Sizin sorduğunuz soruları, gördüğünüz arabaları onları çekmeye çalışalım.
Ya da video yapalım. Baba içeri girebilir miydik ya?
İçerisi kapalı bugün, pazar oğlum.
Of ya.
İçerisi kapalı bugün, giremeyiz içeri de. Şöyle döndürelim arabamızı, park edelim. Bu yayını durduralım arkadaşlar, kapatalım. Yeniden bir canlı yayın açalım. Canlı yayında buluşalım isterseniz.
Ya da video çekelim.
Yok, video çekmeyelim, uzun. Video şimdi çok uzun sürer. Canlı yayında soruları cevaplayalım. Tamamdır arkadaşlar. Yayını kapatıyorum. Yeniden açacağım. Canlı yayında e, görüşürüz tekrardan.
Görüşürüz.
beş dakikaya açıyoruz yayını.
Görüşürüz.
Yanlış oldu. İki kere bastım galiba.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Açıyoruz şimdi yayını.